Merhaba sevgili boğa burçları. Bugün 1-15 Haziran tarihleri arası için bir açılım yapacağım. Biliyorsunuz kanalıma Mayıs ve Haziran ayları için yaptığım açılımları da yüklemiştim. Ama bu aralar nedense böyle güzel, olumlu bir enerji içerisinde hissediyorum kendimi. O yüzden haftalık açılımda yapmak istedim. Umarım herkes için de faydalı olur. Olumlama açılımını da izlerseniz çok sevinirim. Çünkü çok güzel bir enerjili hissederek yaptığım bir açılım oldu. Seveceğinizi düşünüyorum. Olumlama açılımına sadece bir eleştiri aldım. Kolektife kolaylık olarak deste seç şeklinde yapmamışsınız, kolektif için açılım yapmışsınız ama diye bir açılım, yorum geldi, çok pardon. Ama ben genel enerjinin, herkesin hani faydalanabileceği olumlu bir enerjinin etkisini hissettirmek istemiştim. Yoksa tabii ki deste seç şeklinde de yapılabilir. Yani maksadım herhangi bir konuda kolaylığa kaçmak değildi. Herkes beğendiği şekilde videoyu izleyebilir, dinleyebilir. Kimse kimseyi zorlamıyor. Videodan bir şey alamadığınızı, bir şey hissedemediğinizi düşündüğünüz noktada da dinlemeyebilirsiniz tabii ki. Bunlar seçenekler. Ama izleyip, dinleyip memnun olursanız ve tabii ki beğenip abone olursanız da ben de çok sevinirim. Çünkü bu benim de şevkimi arttırıyor. Daha fazla paylaşım yapma isteği uyandırıyor bende. Daha fazla açılım yapmak isteği uyandırıyor. O yüzden birbirimizin enerjisini karşılıklı olarak dengelemiş oluruz. Şöyle haftalık bir açılım için kartlarımı karıyorum. Son bir melek mesajı da seçeceğim boğa burçları için. Umarım gerçek anlamda ihtiyaçlarınız neyse o şekilde size gelir. Yükselen burcunuzu da izleyebilirsiniz bu arada. Bakalım. Şimdi şöyle sırayla açacağım. Kılıç üçlüsü, para şövalyesi, değnek ikilisi. Bütün mesaj kartlarını açacağım. Şimşek güç, İnan ve güven, Bağımlılıkları iyileştir. Aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim olumlama açılımını yaparken genel anlamda böyle güven ve iyileşme üzerine bir hissiyatım vardı. Koç burcu için yaptığım açılımda da böyle bir seyir gördüm. Burada da benzer bir seyir görüyorum açıkçası. Yani genel anlamda kolektifin inanmaya, güvenmeye, bağımlılıklarından kurtulmaya, kendisini iyileştirmeye, inançlarını tazelemeye ihtiyacı olduğunu görebiliyorum. Bu anlamda dediğim gibi eğer açılımı dinlerseniz çok sevinirim. Faydalı olacağını umarak tabii ki. Evet, başlayabiliriz. Kılıç üçlüsü gelmiş dedik. Bu biraz böyle genelde gönül işlerini, aşk yaralarını temsil eder. Hatta klasik destede bir kalbin içerisine, kırmızı bir kalbin içerisine üç tane kılıcın saplı olduğu bir sembolizasyonu vardır. Ama tabii ki sadece aşkı da temsil etmez ya da gönül yarasını da temsil etmeyebilir, aldatılmayı da temsil etmeyebilir. Yani bunlar kılıç üçlüsü için yapılan yorumlar. Siz tabii hangi olaya, hangi kurguya daha yakın olduğunuzu kendiniz tabii ki tespit edebilirsiniz. Bunu tek bir karta bakarak söylemek kolay değil. Ama şöyle söyleyebiliriz. Yani kılıç üçlüsü birazcık karmaşa bildiren bir kart. Yani gönül yarası, aşk acısı anlamında da belirtiliyorsa, o kurgudan ilerleyeceksek de biraz karmaşası olan bir kart. Karışıklığın olduğu bir kart. Yani 1-15 Haziran arası sizin kafanızı kurcalayan belki 3 tane şey olabilir. Kalbinizi de yoran, sizi zihinsel olarak yoran, yıpratan 3 tane şey vardır belki. Ne bileyim, kendi işinizi düşünüyorsunuzdur, eşinizi düşünüyorsunuzdur, çocuklarınızı düşünüyorsunuzdur. Bakın bunlar bile 3 tane şey yapıyor yani hani kafanızda 3 tane fikir dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp duruyordur ve bu artık sizi stresten yoruyor da olabilir. Böyle bir şey de söyleyebiliriz, mümkün. Evet. Ama manevi anlamda dayanıklı bir kişisiniz, güçlü bir karaktersiniz. Acılara karşı metanetlisiniz, pratik ve duyarlı bir karaktersiniz. Ve dürüst bir kişi olduğunuzu da gösteriyor. Bir deneyiminizden de besleniyorsunuz ayrıca. Yani gücünüzü dengeleyen bir şeyler var hayatınızda. Bu süreçte, yani şu 2 haftalık süreçte sizi yoran, yıpratan şeyleri kendi kişiliğinizle bulduğunuz, kendi içinizde bulduğunuz, kendinize keşfettiğiniz bir şeyle dengeleyebileceksiniz. Çünkü aslında yapı olarak kendi liderlik vasfını taşıyan ve güçlü bir karaktersiniz.
Kendi içinizde böyle gökyüzünden önce sesi sonra da rengi duyulan bir şimşek gibi kuvvetli bir yapıda olduğunuzu görebiliyorum. Yani sizi yıpratan şeylere karşı daima metanet göstererek onları alt edebiliyorsunuz. Bir şekilde sizi yoran, üzen bir şey var. Yani bu kimine göre dediğim gibi bir aşk olabilir. Kimine göre kafasında kendisini yoran iki tane, üç tane şey olabilir. Yani kafanızı ve kalbinizi yoran, sizi yıpratan bir şeyler varsa bunları aşacağınızı ve Haziran ortalarına kadar, yani en azından bizim açılım için baz aldığımız süre bu. Bu süre zarfında bunları yavaş yavaş aşacağınızı görüyorum. İnan ve güven kartı gelmiş. Duam, bu gece uyumadan önce şunları söyle. Baş melek Mikail, lütfen bu gece rüyalarıma gir ve korkunun yerini inanç ve güvenle doldur. Güçlenmeme, cesaret ve güvenle dolmama yardım et. Bakın burada da güç var. Burada da güçlenme ve güvenle dolma isteği var. Bağımlılıklarını iyileştir diyor son melek mesajı da. Seni yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Baş melek İsrafil'den bu iyileşmede sana yardım etmesini iste. Sizi şurada üzen, yoran, kıran şey neyse, dediğim gibi kendi içinizde bunu zaten çözebilecek olgunlukta, dayanıklılıkta, dürüstlükte olan bir bireysiniz. Ve güçlü bir yapınız da var. Kendi içinizdeki o güçle kendi sıkıntınızı kendiniz aşabileceksiniz. Çünkü belki de kendinize dert edinmekten, ne bileyim nasıl söylenir bu? Kendisine bazı şeyleri böyle kafaya takan, olmadık şeyleri dert eden, hani hüsnü kuruntu derler ya, o tip şeyler belki de bu sizi yıpratan. Çok da ortada bir şey yokken kendinizi üzüyorsunuz. Bu da olabilir, mümkün. Böyle bir durumdan da söz edebiliriz. Ama bunları aşacağınızı ve kendinizi iyileştireceğinizi görebiliyorum açılımdan. Açılım bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.